İyi akşamlar, merhaba. İyi akşamlar, merhaba.
Merhaba.
Yılbaşı için bir dilek isteyecek olsanız ne isterdiniz?
Bu dünyaya bir daha gelmemek.
Ölene kadar hep annem babamın yanında kalmayı diliyorum. Dışarıda yaşamak kötü bir şey çünkü. Ayakkabım olmasını isterdim.
Ayakkabı istiyorum.
Ayakkabı istiyorsunuz. Tamam.
Üç tane pantolon.
Huzurlu bir yaşamak ne isteyeceğiz?
Özgür barış, dünya barışı isterdim, dünya barışı.
Bizim yılbaşımız olsa zaten hediye orada olurdu. Ailenin yanında değil mi?
Sağlık, mutluluk.
Ayakkabı mı ihtiyacınız var? Tamam peki yarın akşam buradasınız değil mi yine? Tamam peki yarın akşam görüşürüz o zaman. Bu, bunu alalım abi. Barış, mutlu yıllar. İyi yıllar. Buyur.
Teşekkürler abi.
Güzel günlerde kullan.
Çok teşekkür.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi yıllar.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Gel sarılalım. İyi yıllar Nazım dayıcığım.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Öztürk abi. Mutlu yıllar.
Allah işini gücünü rast gelsin.
Mutlu yıllar. Ali abicim buyurun.
Allah razı olsun.
Bot istemiştiniz bizden.
Evet.
Güle güle giyin.
Hah, Çok sağ ol.
İyi yıllar.
Allah razı olsun.
Ne demek, ne demek. Abicim buyurun. İyi yıllar size de.
İyi yıllar.
Buyurun abicim, mutlu yıllar.
Sağ ol size de.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
iki bin on yedide inşallah huzurlu ve barışlı bir yılımız olur.
İnşallah, inşallah amcacığım.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Görüşürüz, hoşça kalın. Gençler, mutlu yıllar. Al. Al bakalım. Gel abicim sen de. Al. Mutlu yıllar hepinize. Beren nerede Beren? Heh. Çak. Hadi bakalım. Hoşça kalın.